Arkadaşlar merhaba, Kripto Hasan kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak 16.500 seyrinde ilerliyor. 2023 yılının ilk günündeyiz. 2023 yılı kripto para altcoin sepeti yapacağımızın sözünü vermiştik arkadaşlar. Altcoin sepetini yapacağız. Altcoin sepeti nasıl yapılır, bunun mantığına daha çok değineceğiz. Yani A kripto parayı, B kripto parayı, C kripto parayı alın diye burada bir algı yaratmayacağız arkadaşlar. Önemli olan altcoin sepeti yapılır mantığını öğrenmektir. Burada benim aldığım kripto paraları siz almak tabii ki zorunda değilsiniz. Fakat şunu öğrenmek zorundasınız. Kripto para piyasasındaysanız bu piyasada nasıl altcoin sepeti yapılır, bunu mutlaka öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu videoda kesinlikle bunu mantıksal olarak çözeceğiz. 22.000'in üzerinde kripto para, token ve coin var arkadaşlar. Dilediğinizi bu mantıkla çok rahat bir şekilde altcoin sepeti bu videodan sonra yapmış olacaksınız arkadaşlar. 2023 yılı içerisinde en büyük yatırım sağlık olduğundan dolayı 2023 yıldan en büyük beklentimiz sağlıktır arkadaşlar. Sonrasında sağlık, huzur, bereketli bir yıl geçirmemiz dileğiyle 2023 yılına başlamış bulunuyoruz. O zaman zaman kaybetmeden arkadaşlar altcoin sepetimizin mantığına ve kripto paraların adetlerine, kripto paraların hizmetlerine odaklanarak nasıl bir hareket izleyeceğimizin öngörüsünü oluşturmak için videomuza başlayalım. Bu videoda söylediğim gibi A kripto parası, B kripto parası değil de sepet mantığı nasıl oluşuyor bunu ele almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yapacağımız sepette birinci sepet veya ikinci sepet, videonun sonunda yorumlarda lütfen belirtin ki hangi sepetin daha çok talep gördüğünü görelim. Bunlara göre bu sepetin içerisindeki kripto paraların destek ve dirençlerine, detaylı projelerine hep beraber girip yorumlayalım. Şimdi genel olarak arkadaşlar sepet nasıl yapılır, projeleri nasıl izlememiz gerekiyor, hangi daldaki projeleri izlememiz mantıklı olacaktır. İlk önce arkadaşlar akıllı sözleşmelerde kesinlikle bulunmamız gerekiyor. Akıllı sözleşmeler, Metaverse, Web3, Tangle ağı, yani buradaki blockchain sisteminden daha iddialı olduğunu söyleyen Tangle ağına da zaman ayırıp oralarda incelememiz gerektiğini söylüyoruz. Tabii ki blockchain çok ileride bir teknoloji. Tangle ağda bundan geri olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Boğa görmemiş altcoin sepetinde yer vereceğiz. Meme coinler ve piyasada ucuz kaldığını düşündüğüm kripto paralar konuşacağız. Bunların hepsini derleyip toparladıktan sonra arkadaşlar kafama göre seçtiğim her projeden birer coin seçip 6-7 tane bir sepette coin oluşturarak iki sepet oluşturup sonrasında söylediğim gibi videonun sonunda hangi sepeti beğendiyseniz videonun altına lütfen belirtin ki sonradan o kripto paraları daha detaylı inceleyelim. O zaman arkadaşlar akıllı sözleşmelere baktığımızda bütün değer Akıllı sözleşmelerin ilk önce nasıl oluşuyor ve mantığına biraz değinelim. Sonrasında projelere geçelim. Bütün diğer projeler gibi akıllı sözleşmelerde bir anlaşma veya kontrat sözleşmesinden belirliyor. Yani arkadaşlar bir avukatla bir işletmenin arasındaki masaya oturup sözleşme yaptığı gibi akıllı sözleşmeler de blockchain üzerinde yapılıyor. Bu sözleşmeler, akıllı sözleşmeler asla geri döndürülemez şekilde blockchain tabanına kaydediliyor. Örnek verecek olursak bir nakliye şirketi, bir gemi şirketi nakliyesini ve sevkiyatını gerçekleştirdikten sonra atıyorum A ülkesinden B ülkesine ürün, konteyner gitti ve teslimatı yapıldı. Blockchain sistemi bunu tanımlıyor ve sevkiyatın gerçekleştiğini doğruluyor. Doğrudan hizmet veren A şirketine hizmet verdiğinden dolayı fatura karşılığında direkt ödemesini yapıyor arkadaşlar. Fatura ve ödeme sistemi saniyeler içerisinde gerçekleşiyor. Bu sözleşmeler blockchain üzerinde onaylandıktan sonra asla geri döndürülemez bir şekilde iki tarafta üzülmüyor ve sistem bu kontratları her şekilde saniyeler içerisinde kendileri gerçekleştiriyor arkadaşlar. Sadece zaman ayırıp şirketlere bunun tanımını yapılması sonrasında bu işlemler çok hızlı ilerliyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu sözleşmelerin içerisinde en önde gelen kripto paraların içerisinde liderlik, altcoin liderliğini oynayan Ethereum arkadaşlar bu bağlamda ilk sırada yer alıyor. Şimdi burada birçok akıllı sözleşme var. Sadece burada birkaç tane örnek verip bu projesel anlamda en önde gelen kripto paraları konuşacağız. Yani şu coin'i alın, bu coin'i alın gibi bir sepet oluşturmuyoruz arkadaşlar. Fakat söyleyeceğim projelerin hepsi benim için ayrı ayrı önem arz ediyor. Bunu da bilmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Ethereum dedik arkadaşlar. Ethereum kendi kripto para birimi Ether'e sahip merkezi olmayan açık kaynak kodlu blok zinciri sisteminde Ethereum diğer birkaç coin kripto para birimini seçerek merkezi olmayan akıllı sözleşmeleri yürütmesi için bir platform olarak çalışır arkadaşlar. Yani Ethereum oldukça akıllı sözleşmelerde önde geldiğini düşünüyorum. Yanı sıra arkadaşlar ikinci kripto para dikkat çeken projelerden dünyanın devi olan kripto para borsasının biliyorsunuz ki borsası olan Binance'ın BNB coin'i arkadaşlar. Kendisi bir coin'dir. Normalde borsaların token olur. Burada yani burada gönderme hizmetleri, ağ hizmetleri içerisinde de oldukça önem arz eden BNB coin sözleşmeler içerisinde yer alıp altında onlarca token çalıştırarak bu hizmetler içerisinde oldukça iddialı projelerde, akıllı sözleşmelerde bir diğer üçüncü kripto para, kripto coin önde gelenlerde Algorand arkadaşlar. Algorand arkasındaki hizmetler, arkasındaki isimler de çok değerli. Bu bağlamda da akıllı sözleşmelerde çok önde geliyor. Bu Coinlerin dibine doğru söylediğim gibi çok inceleme yapmayacağım. Daha sonrasında sepet en çok yorumlar gele, atıyorum birinci sepet daha güzel, ikinci sepet daha güzel gibi daha çok yorum alan sepeti projesel anlamda ve destek dirençlerinde grafiksel anlamda da inceleyeceğiz. Algorand dedik, dördüncü kripto paramız arkadaşlar. Akıllı sözleşmelerde parmak ısırtan projeler listesine giren de Polygon Matic arkadaşlar. Matic de biliyorsunuz ki bu yıl içerisinde onlarca sözleşme imzalayıp dev şirketlerle sözleşmesini yapıp en öne geçen projelerden birisi oldu. Akıllı sözleşmelerde de kesinlikle sepetli olmasını gerektiren, kendini çok ön plana atan projelerden birisi. Beşinci kripto paramız arkadaşlar AVAX. AVAX'ta olduğu gibi birçok dünya çapında benimsenmiş, başındaki CEO Emin Gün Sirer Hoca arkadaşlar oldukça iddialı, oldukça yazılımda, bilgisayarda iyi olan Profesör Emin Gün Sirer bu projede de biliyorsunuz ki Türkiye'nin TOGG aracında da bu projeyle oldukça desteklendi araç. Oldukça sözleşmeleri hep beraber basında da gördük arkadaşlar. Yani önü çok AVAX'ın açık olduğunu şimdiden söyleyelim. Gelecek boğa sezonunda AVAX oldukça parmak ısırtacak yükselişlere şahit olacağını şimdiden söyleyelim arkadaşlar. Altıncı kripto paramıza baktığımızda son günlerde kendini çok düşüren, projede oldukça darbe yiyen fakat oldukça ölçeklenebilir ve hız konusunda öne çıkan Solana arkadaşlar. Solana 11'li bölgesini kaybederken AVAX 11 dolar bölgesini kaybetmedi. Solana bu bölgeyi kaybederek 9 dolarlara düşüp iyice insanların gözünden düşmeyi başarsa da arkadaşlar insanların gözüne girmeyi başaracağını düşünüyorum. Burada risk var mı? Kesinlikle var arkadaşlar. Fakat kripto paraların zaten volatilitesi çok yüksek olmasından ötürü oldukça risk zaten barındırıyor arkadaşlar. Solana gözden düşmüş olmasına rağmen düşenin dostu olmaz gibi insanlar kaçıyor. Bence düşenin dostu olmak lazım. Burada Solana'yı bir kısım elde tutmanın hala mantıklı olduğunu düşünüyorum. Fakat söylediğim gibi geçmişe bakarak %70 sağlam duruşunu sergilese de şu anda %40'lık bir sağlam duruş sergileniyor. Fakat yükselişini, eski güvenini kazanırsa Solana büyük kazançları beraberinde getirecektir. Solana'ya biraz daha parantez açmak istiyorum. Neden güvenini kaybetti arkadaşlar? FTX'in yan kuruluşu Alameda şirketinin oldukça elinde Solana olmasının 1.2 milyar doların üzerinde Solana bulundurması, bu şirketin nakde, likide ihtiyacı olduğundan dolayı 1.2 milyar dolarlık Solana'yı satarsa piyasa alt üst Solana'nın düştüğü 9 dolar bölgesinden hızlıca 3 dolar bölgesine düşmesi teknik verilerde görüp ve incelemiştik arkadaşlar. Bu ihtimali olmasından dolayı Solana tutucuları korkup satmasından dolayı Solana dibe doğru gidiyor.
Fakat ben burada risk almayı tercih ederim arkadaşlar. Solana oldukça parmak ısırtan, saniye TPS hızı da 65.000 işlemin üzerine çıkan oldukça hızlı bir proje. Fakat yıllar içerisinde de 5-6 kere hacker saldırılarına kendini teslim etmiş. Burada da zaten korku bir FUD havası oluşmuştu. FTX'te de çok adının anılmasıyla beraber iyice yatırımcıları kendinden geri durdurmayı başardı. Fakat düzelip güveni toplarsa mükemmel kazançlar vereceğini düşünüyorum. AVAX mı Solana mı arkadaşlar? Benim burada tercihim %50 %50 kullanırdım. Solana'da tamamen elimden çıkarmayıp bir kısmını AVAX'a aktarmanın mantıklı olduğunu düşünüyorum. 7. projemize baktığımızda Polkadot DOT arkadaşlar. DOT oldukça akıllı sözleşmeler ağları olarak da Web3 tasarımlarında da kendini ön plana atıyor. Akıllı sözleşmelerde çok ön planda olsa da Web3 projelerinde de oldukça yer aldığını görebiliyoruz arkadaşlar. DOT Ethereum projelerinden, kurucularından, ekibinden oluşturulan bir proje olmasının yanı sıra da kendini çok ön planda gösteriyor ve gelecek boğada da güzel kazançlar yapacağını düşünüyorum. 8. kripto paramıza baktığımızda da Ada Cardano arkadaşlar. Ada Cardano biliyorsunuz ki bu piyasaya girip de almayan, satmayan, elinde tutmayan yoktur arkadaşlar. Her zaman ilk onda kendini tutmayı başardı. Oldukça da Arap yatırımcılar tarafından da Katar vesaire gibi o kıtalarda da oldukça popüler bir kripto para olmasının yanı sıra güvenli bölgelerde de yeşil enerjide de kendini oldukça aktif gösteriyor. Geleceği çok parlak bir proje arkadaşlar Ada Cardano, fakat boğa sezonlarında kendini çok iyi gösterebilmiş değil. Gelecek boğa sezonunda da Ada Cardano'nun şov yapmasını bekliyorum. Kendisi tıpkı DOT'taki gibi yatırımcıları, kurucuları kesinlikle arkadaşlar Ethereum'dan ayrılma çok profesyonel isimlerin yer aldığı kurucularından da oldukça Hoskinson ön planda gözüküyor arkadaşlar. Ada Cardano'da kesinlikle olması gerekiyor sepetlerde. 9. projemiz arkadaşlar FTM Fantom. Fantom akıllı sözleşmelerin temelinde DeFi odaklı gidiyor. Yani merkeziyetsiz odaklı gidiyor arkadaşlar. Oldukça akıllı sözleşmelerde de ön planda kendini gösterdiğini düşünüyorum. Akıllı sözleşmeler örneği bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Metaverse'te de ufak bir örneklerle ilerleyelim ki sepet mantığını anlayalım arkadaşlar. Ne dedik? Akıllı sözleşmelerde yaklaşık 9 tane kripto para örneği verdik. Metaverse'e baktığımızda arkadaşlar birinci sırada oldukça etkileyen The Sandbox olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. The Sandbox'ta kesinlikle kripto paralar sepetlerin arasında da Metaverse projelerinde yatırım yapmayı düşünüyorsanız kesinlikle listenin birinci sıralarında geldiğini düşünüyorum. İkinci sıralarda da Mana'nın arkadaşlar oldukça Decentraland Mana oldukça etkileyici projeler, arsa, tarla, kiralama vesaire sanal dünyanın kurumunda da oldukça Mana kilit rol oynadığını düşünüyorum arkadaşlar. Üçüncü kripto para Enjin arkadaşlar. Enjin Metaverse ve oyun alanında oldukça etkileyici bir rolü sahip olduğunu, kilit noktalarda iyi bir yükselişin getireceğini düşünüyorum. Dördüncü arkadaşlar projemizde oldukça Metaverse bölümünde Axie Infinity arkadaşlar. Bakıyorum projeye, gözlerim puslandı. Axie Infinity. Evet arkadaşlar, Axie Infinity oldukça güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Mükemmel yükselişlerini de beraberinde de getirecektir. Metaverse aleminde baktığımızda da Infinity'nin oldukça dikkat çekici bir proje olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Metaverse alanında örnekleştirecek olursak 4 tane kripto paranın yeterli olduğunu düşünüyorum. Web3 burada web projelerinde oldukça yatırımların geçmişte kazandığını Web 1.0, Web 2.0, Web 3.0'da arkadaşlar oldukça etkileyici kazançlara sahip olacak. Bu projeler akıllı sözleşmelerde de yer alsa da ağırlık olarak Web 3'te rol oynuyorlar arkadaşlar. Burada Web 3'te bir sepet yapacak olursak, örnek coin gösterecek olursak arkadaşlar, Kusama KSM yani arkadaşlar Kusama Web 3'te de oldukça kendi ön planda çalışıyor arkadaşlar. Kurucuları tekrarında Ethereum ekibinden ayrılma ve Kusama'yı kurdular. Web 3'te oldukça ön planda gidiyorlar. Onun sonrasında arkadaşlar ikinci kripto paramız Chainlink arkadaşlar. Link de oldukça bu projelerde kendini ön planda göstermeyi başarıyor. Üçüncü kripto paramız arkadaşlar KDA, Kadena oldukça TPS hızıyla Web 3.0'da kendini en ön plana göstermeyi başarıyor arkadaşlar. Siacoin arkadaşlar oldukça etkileyici bir proje. Oldukça kendini bulut depolamada ön plana çıkartıp Web 3.0'da da arkadaşlar kendinden adından oldukça söz ettirecek projelerdir. Bu projeleri derleyip toparlayıp bir sepet yapacağız arkadaşlar. Bu sepette en çok etkilendiğiniz kripto paralar hangi sepette oluştuğunu yorumlarda yazarsanız onların destek dirençlerine, teknik incelemelerine ayrıyetten gireceğiz. Blockchain teknolojisi bir okyanussa arkadaşlar Bitcoin içerisinde bir damla dedik. Blockchain çok büyük bir teknoloji olduğunu her defasında vurguluyoruz. Blockchain gibi büyük bir teknoloji olan Tangle ağı arkadaşlar. Tangle'ın üzerinde kurulan IOTA Coin. IOTA Coin'in bir de token'ı var arkadaşlar. Mioto Coin token'da arkadaşlar oldukça işlevsel hareketleriyle Tangle ağında kendini yatırımcılar arasında dikkat çekmeyi başarıyor arkadaşlar.
Buradaki Tangle ağına da yatırım yapmanın, IOTA'ya yatırım yapmanın oldukça mantıklı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sizin de mantığınız yatıyorsa burada IOTA'yı da sepetinize ekleyebilirsiniz. İnsanların ve nesnelerin birbiriyle arkadaşlar burada hizmetiyle insanlar ve makinelerin arasındaki kesintisiz veri aktarımını sağlayan, internetin nesnelerle birleşmesini sağlayan IOTA oldukça ön planda ilerliyor. Yatırım konusunda birçok yatırım alan IOTA'da gelecek boğa sezonu ile beraber kendi token'ı olan MIOTA'yı da oldukça ileriye taşıyacağını düşünüyorum arkadaşlar. Blockchain'in yanı sıra Tangle ağına da yatırım yapmak oldukça mantıklıdır. Burada boğa sezonu görmemiş kripto paralarda anmak gerekiyor arkadaşlar. Boğa sezonu görmemiş fakat oldukça popüler kripto paralar boğa sezonunda mükemmel yükselişler kesinlikle sergileyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Sepette kesinlikle bunlara da birer adet, en kötü birer adet yer vermenin oldukça kazançlı olacağını düşünüyorum. Burada boğa sezonu görmemiş kripto paralar göz attığımızda birinci sırada arkadaşlar ApeCoin, yani Ape Coin arkadaşlar. Ape diye yazılıyor. ApeCoin diye okunuyor. Maymunların NFT'leri oldukça gözünüze çarpmıştır. Bu maymun NFT'lerinin yerel kripto paraları, yerel coinleridir arkadaşlar. ApeCoin oldukça etkileyici yükselişlerini göstereceğini, gelecek sezonda da bu maymun NFT'lerin yerel kripto parasının olmasından ötürü NFT'ler çok projelerde yer alacak ve yükselişe sebep olacaktır. İkinci arkadaşlar Acele, ACA diye yazılıyor arkadaşlar. Aratmalarda bulabilirsiniz. Acele de burada boğa sezonu görmemiş güzel yükselişlere sebep olacak kripto coinler, tokenlar içerisinde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hashflow burada oldukça Hashflow diye okunuyor arkadaşlar. Hashflow'da oldukça hızlı yükselişlere sebep olacaktır. Boğa sezonu görmemiş kripto paralar arasında. Dördüncü listemize baktığımızda arkadaşlar burada Astar Coin arkadaşlar. Astar'a da baktığımızda mükemmel yükselişlerle kendimizi oldukça kesinlikle sepetlere bunu da eklememiz gerektiğini, bizi etkileyen kripto paralar arasında olduğunu Astar'ın da görüyoruz. Beşinci kripto paraya biraz parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Aptos akıllı sözleşmelerde biliyorsunuz ki çok ön planda, bir günde kendini 5-6 tane borsaya listelemeyi, anlaşmayı başaran kripto paralar içerisinde arkadaşlar. Aptos oldukça biliyorsunuz ki Metaverse yani alanında kendini gösteren, boğa sezonu olmamış, boğa sezonunda mükemmel yükselişleri beraberinde getirecek Aptos'tur arkadaşlar. Aptos eski Meta, yani şu andaki yeni adı Meta olan şirketin kurucuları yaptı arkadaşlar. Eski adıyla Facebook şirketinin kurucuları blockchain mühendisleri tarafından oluşturulmuş oldukça Proof of Stake değil, kanadı arkadaşlar. Kanadına baktığımızda Proof of Work, Proof of Stake kanadını incelediğimizde madenciliğinin akıllı sözleşmeler diliminde bir katman Proof of Stake, POS yani POW değil arkadaşlar. Proof of Stake bölümünde de oldukça yer aldığını görüyoruz. Yani tut kazan sistemiyle oldukça yatırımcısını kendine bağlayacaktır arkadaşlar. 6. boğa sezonu görmemiş listemize baktığımızda da Kaspa oldukça kendini dikkatlere çekmeyi başarıyor arkadaşlar. Kaspa'da gelecekte mükemmel yükselişlerin yapacağını göreceğiz arkadaşlar. Kaspa'da zaten verdiğimiz destek direnç bölgelerinden %600 kazandırdı. Burada kazancı değerlendirip oldukça kazanç sağlayan arkadaşlarımız da aramızda yorumlarda da gördük arkadaşlar. 7. kripto paramıza baktığımızda burada ZBC protokol oldukça ön planda geliyor arkadaşlar. Burada boğa sezonu görmemiş projesel anlamda iyi kripto paralardan bahsediyoruz. İyi bir yükselişte ZBC'nin de iyi bir yükseliş yapacağını hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evmos arkadaşlar. Evmos da kripto paralar içerisinde boğa sezonu görmemiş bir kripto paradır. Oldukça iyi bir yükselişi beraberinde getirecektir arkadaşlar. Hızlı bir şekilde meme coin'lere geçmek istiyorum. Meme coin'lere baktığımızda biliyorsunuz ki birçok hepimizin aşina olduğu kripto paralar, tokenlar içerisinde meme coin'ler var arkadaşlar. Doge, Shiba, Pitbull, Hamster, Cat, ondan sonra Baby Doge, burada SafeMoon, Lovely Coin gibi birçok meme coin var arkadaşlar. Sonrasında bunların içerisinde sepetlere de tabii ki yer vereceğiz. Meme coin'ler her zaman kripto paraları içerisinde projeli coin'lerden daha fazla kazandırdığını görüyoruz. Ucuz kalmış coin'lere baktığımızda arkadaşlar ucuz kalmış Chiliz, Gala, Star Atlas, XRP ve ENS arkadaşlar. Ethereum isim servisi oldukça gelecekte aktif rol oynayacaktır. Web 1.0, 2.0, 3.0'da ENS'nin oldukça isim hakkında talep göreceğini hep beraber göreceğiz arkadaşlar. O zaman en önemli bölüme gelelim. Hemen bu kripto paraları derleyip toparlayalım. Bir tane sepet yapalım arkadaşlar. Birinci sepetimize hangi kripto paraları koyalım hemen. Bence birinci sepet arkadaşlar Ethereum'u, ikinciye Mana'yı, üçüncü listemize de Link'i, dördüncüye de AP koyalım arkadaşlar. Beşinciye de Doge'yi, altıya da Chiliz'i ve 7'ye de arkadaşlar borsa coinlerini kesinlikle eklememiz gerektiğini her defasında beyan ediyorum. Çünkü sektörel bazda yatırım yapmak oldukça kazançlı olacaktır. EMIS token arkadaşlar, MXC borsasının kendi token'ını ekledik. İkinci sepetimize hemen geçelim. Matic, Enjin, Kadena, Aptos, Pitbull, ENS yani arkadaşlar Ethereum'un isim hakkı olan Coin token'ı ekliyoruz. Sonrasında borsa coin'i de BNB'yi ekliyoruz arkadaşlar. BNB'yi ekledikten sonra gördüğünüz gibi iki sepetimiz de tamamen yapılmış bulunuyor arkadaşlar. Sizce hangi kripto paraların oluşumu, sepet oluşumu sizin hoşunuza gitti? Yorumlarda lütfen beyan edin arkadaşlar. Sonrasında hangi sepet beğenirse bu projelerin detaylı bir şekilde incelemesini, desteğini, direncini hep beraber konuşacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.